Oğlum, sevinmedin mi sen?
Ben kendime seviniyorum ama Gamze'ye üzülüyorum.
Gamze kim?
Gamze yeni arkadaşı. Çok tatlı bir şey. Ama o da ameliyat olacak.
Üzülme anne. Üzülme sen.
Hadi bakalım Yusuf. İlaç saatin geliyor. Gel. Gel çocuğum. Geç.
Ben yanlışlıkla girdim, kusura bakmayın.
Şimdi ekrana bir konu gelecek. Üç tane hanımefendiye
Yalan söyleme, onlar sen bana anlattın. Yalan söyleme. Hangi birini söyleyeyim, hangi birini yakaladım?
Kendine ait bir dünyası var. Fakat hani internet, sosyal dünyada biliyorsunuz ki uzakları yakınlaştıran, birbirleriyle iletişim kurması mümkün olmayan insanları bir araya getiren müthiş bir ağ sistemi.
Ya bu doktorun da beni kontrole falan geleceği yok herhalde. İyiyim ben ya, çıkarsınlar artık beni. Senin de bu hallerin var ya, yemin ediyorum hasta eder adam ha. Ben gideyim bir bizimkilere bakayım.
Ne oldu? Nereye ya?
Ne nereye lan? Açılırım ben de azıcık. Yok mu üstüme bir şey benim?
Yani üstüne bir şey. Kimsenin senin suratını görmeye tahammülü yok. Farkında mısın sen?
Ben de onların gül cemallerine bayılmıyorum yani. Gideceğim Yusuf'u göreceğim oğlum.
Ha Yusuf'un nesini göreceksin sen? <laughs> Allah Allah ya, senin aklın almıyor mu acaba? Çocuğu öldürüyordun ya sen az daha baba. Ne diyeceksin şimdi oğlum, ne yaptın, ne ettin, ne yapıyorsun mu diyeceksin çocuğa? Allah aşkına otur oturduğun yerde, ortalığı karıştırma ya.
Ha, iyi tamam.
Kendine ait bir dünyası var. Fakat hani internet, sosyal medya artık küresel dünyada biliyorsunuz ki uzakları yakınlaştıran, birbirleriyle iletişim kurması mümkün olmayan